Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene Twitter'da en çok konuşulan hisselerden biri olan Eregl, hatta bir numarada olan Ereğli'yi konuşacağız. Eregl biliyorsunuz temettü dağıtmama kararı aldı bu yıl içerisinde. Yani ona dün böyle bir haber alınca tabii bu akşam, bugün akşam diyorum, bugün böyle bir aşağı doğru sarkma durumu söz konusu oldu. Daha önce Eregl videosunu paylaşmıştık. Onunla alakalı videoyu izlemeyen arkadaşlar isterse onu bir önceden izlesin. Çünkü bir üst bölge çizmiştik. Onu biraz açtıktan sonra geri döndü. Ereğli'de güzel bir yorumumuz olmuştu. Bir endekse bakarız arkadaşlar. Endeksin akabinde de hemen Ereğli'ye geçeriz. Abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız arkadaşlar böyle videolara da yayınlandığı zaman erişmiş olursunuz. Hem de ailemiz, yani kanal Binler Kulübü kanalımız büyümüş olur, ailemiz büyümüş olur. Aynı zamanda da beğenip yorum yaparsanız da daha fazla kişiye ulaşmış oluruz arkadaşlar. Şimdi burası zaten bizim biliyorsunuz platform, yani videoların olduğu yer. Mesela Cemaş dün yayınladım. Ondan sonra gene akabinde işte Sasa vesaire böyle günlük yayınlamaya çalışıyorum. Twitter tarafında da arkadaşlar, yani benim 679 takipçi var. Teşekkür ederim takipçilere. Arada buralardan yazıyorlar vesaire. Elimden geldiğince burada şey yapmaya çalışıyorum. Paylaşım yapmaya çalışıyorum. Böyle beğeneyim kendi iletimi de. Ereğli'den önce şöyle bir Borsa İstanbul'a bir bakalım arkadaşlar. bist100 endeksine. bist100 endeksi ne durumda? bist100 endeksinde biz ne dedik arkadaşlar? Yukarı doğru çekmiş olduğumuz bu kanalda adım adım ilerlesin, bizi mutlu etsin. Çünkü burada düşeni kırdıktan sonra buradan bir teyit alıp aynı zamanda da burada eski direnç yeni destek bölgesi olan 5300'lere yaklaşma durumu söz konusu. Fakat orta bandın kırmadan arkadaşlar yukarıya doğru adım adım buralarda daralarak böyle hafif hafif düşe kalka düşe kalka yan tahtaları da fazla etkilemeden yükselip 5999-6000 seviyesine kadar gelmesi bütün artık toparlanmak için iyi olacaktır. Bütün hisselerin, yan tahtaların vesaire toparlanması, her şeyin dengeye oturması. Çünkü çok agresif hareket etti. Yükseldi, düştü, yükseldi, düştü. Burada bir şeyler yaşadı. Sonra akabinde tabii bunların sebepleri var. Bu kısımların bir ton küfür içerir bu kısımlar biliyorsunuz arkadaşlar. Ama olsun. Şu kısımdan sonra bu üst tarafta 5299 ile 5205 aralığından sonra kendisini bir düşeni kırarak buldu. Ben en azından öyle düşünüyorum. Orta bantta da arkadaşlar şöyle yaklaştırırsak Orta bantta da kendisine yer edinmeye çalışıyor. Burada düşen hareketler vesaire illaki olacaktır. Basit hareketli ortalamaya çok yaklaşmış. Buradan destek atması lazım. Yani 5418'in üstünde kapanışların tekrar tekrar gelmesi lazım arkadaşlar. Dediğim gibi onun üzerinde yeşil bir kapanış mutlaka gelmesi lazım ki bu 5568 tarafına yaklaşsın. Sonra 5704'ü zorlasın. Sonrasında da 6000 seviyesini zorlasın. Bu istikamette gitmesi için. Tabii ki buralarda düşmeler çıkmalar olabilir. Ama önemli olan şurada 5300'ün altına düşmemesi. Daha doğrusu 5205'e kadar hiç gelmemesi, bu kanalın içerisine tekrar girmemesi. En fazla dışından bir teyit alması. O da 5299-5298 civarı falan arkadaşlar. Yukarıya doğru atması lazım. Şimdi bunu geçtim. Tilson tarafında ne diyor Tilson T3'te? Tilson T3'te arkadaşlar çok yakınlar şu anda. Buradan acil destek alıp yukarıya doğru atması lazım. Basit hareketli ortalamayı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Bir de aslında diğer bir şey de var da ona hiç girmeyeyim şimdi. Bedava başınızı ağrıtmayayım. Şöyle bir Ereğli'ye bakalım. Bir tane daha indikatör serisi vardı da başka bir TradingView hesabında. Orayı da oturtamadım. Orada sizin başınızı şimdilik ağrıtmayayım arkadaşlar. Şimdi biz endeks Ereğli'de, endeks diyorum. Ereğli'de bir şey çekmiştik arkadaşlar. Lineer regresyon. Heh, geldi. Şimdi dedik ki biraz böyle bir dursun arkadaşlar. Bir düşen çizdik. Burada bir düşen şey vardı yani düşen trend vardı, tamam mı? Düşen trendin içerisinde bunu kırarsa yukarı yönlü orta banda kadar hareket eder demiştik. Yani 50-51 seviyelerine kadar gelir demiştik arkadaşlar. Zaten 53-54'e kadar geldi. Oradan sonra direkt Lambert diye geri çekildi. Şöyle biraz daha yaklaşarak hareket edelim arkadaşlar. Şimdi bu kardeş sıkıntılı bir hareket yaptı. Onu söyleyeyim. Direnç bölgesi, eski direnç bölgesi bakın burada çok kuvvetli aslında. Burada kırdıktan sonra patır patır yükseldi. Destek bölgesi olması gerekiyordu. Neresi burası? 43.24 ile 42.34. Bir kere bunu kırdı abi. Birinci destek bölgesine orta banda kadar çekilme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradan sonrasında hareketlerin bu iki, yani şöyle şuralarda ilerlemesi ağır vasıta şeklinde olası arkadaşlar. Agresif bir şekilde kendisini direnç bölgesinin üstüne atamazsa orta bantlarda 50'ler falan biraz uzun sürer konuşulması. Aşağıda destek bölgesi 1, 2, 3, 4 tane destek bölgesi var. Aralarda arkadaşlar 0.236 Fibosu var. 0.382 Fibosu ve 0.5 Fibosu var. 0.382 29.56 biraz uzak. Buralara kadar geleceğini düşünmüyorum arkadaşlar. Şu bölgede Akümülasyon durumu söz konusu oldu. Fakat bu akümülasyonu üst tarafı çok tırmalamasına rağmen tekrar teyidini alıp tekrar ikili dip buradan yukarı çıkması, yani şöyle bir W işareti yapması aslında ben üst banda kadar, şu seviyeye kadar gelir diye düşünüyordum arkadaşlar. Bir 60 seviyesi. Şimdi hala aslında o taraflara doğru gelebilir düşüncesindeyim. Ama nasıl? Bir kere destek bölgesinin altına düşmemesi lazım. Lineer regresyonun orta bandının kesinlikle altına inmemesi lazım. Ve agresif bir şekilde yukarıya doğru çıkamıyorsa da bu bölgede üst tarafı aynı böyle zorladığı gibi zorlayıp, hani bir gece ansızın hesabı gelebilirim diyor ya, tak diye bir anda kırıp ondan sonra yukarıya doğru hareketlerini yapıp tekrar bir hareket daha, bir bayrak, bir filama yukarı çıkmasını beklerim. Olumlu senaryoda. Olumsuz senaryo için de zaten destek bölgelerinin birinci destek bölgesini kırar. Sonrasında arada bir destek bölgesi var. 35 34 35 16 34 58. Sonra altta 33 40 ve 32 06 var arkadaşlar. Bu bölgeleri kırarsa sıkıntı yaşanabilir. Tekrar 30'lu seviyelere geri gelebilir. Ama ben şurada 0236 35 10 seviyesinin çok da altına ineceğini düşünmüyorum. Agresifliği eğer devam etmezse, yani agresif bir şekilde, zaten hani mesela Kozal'da da düşünmüyorduk bazı şeyleri. Ama olumsuz senaryoyu en azından biliyorduk arkadaşlar. Burada da öngörülerimizi, takip stratejimizi bu yönde yapmalıyız. Olumsuz konuşmuyorum. Asla olumsuz bir şey söylemiyorum. Şurada düşeni kırması, burayı çok zorlaması benim için çok olumluydu. Sadece bu önemli destek, eski önemli direnç, yeni destek bölgesi ikisi de kuvvetli oldu. Orayı bir anda kırıp gapli açılış yapması, aşağı doğru inmesi hiç hoş olmadı arkadaşlar. Bunu biraz daha aşağı inip en azından şu bölgelerde falan kuvvetlenip, özellikle şurada 39.20'lerde falan buralara kadar çekilip buradan tekrar tırtıklayıp yukarıya doğru hemen şu üst bandı kırıp tekrardan hareket etmesi lazım. O zaman şöyle bir V, agresif V hareketi yapabilir. 50'lere falan gelir. Buralarda bir yarım hareketler daha, sonra tekrardan tırmanış 50'lere 60'lara 60 seviyesine gelebilir. Yani Ereğli süperstarı diyebiliriz aslında BIST 100 için. Herkes biliyor. Bu sene temettü vermemesi çok ilginç. Ama Twitter'da elemanın birisi, onu bulamadım arkadaşlar. Onu bulsaydım Twitter'da onu yayınlayacaktım. Yani gösterecektim. Elemanın birisi şey demişti. Ben konuşmuştum hatta onunla. Niyeyse bilmiyorum, bulamadım yazdığım şeyi. Belki silmiştir. Benim tweetlerimde bulabilen varsa söylesin arkadaşlar.
Adam şey dedi ya. Bu sene Ereğli temettüde sürpriz yapacak dedi. Ben de şey yazmıştım. Yani bu 6,5 bekleniyordu. 5,5-6,5 arasında bekleniyordu. İyi mi kötü mü gibi bir şey demiştim. Yani buna benzer bir diyalog geçmişti aramızda. O benim çok dikkatimi çekmişti. Yani koskoca Ereğli'de bu haber haftalar öncesinden eğer Twitter'da bir adamın böyle bir yani dürtüsel, tabii ki yani şey olmadı. Ne derler, kalp gözü açık değildi yani illaki. Bu bilgi bu adama erişiyorsa arkadaşlar, yani artık böyle büyük süperstar dediğimiz hisselerden de korkulacak pozisyona gelmişiz demektir yani, ben onu söylüyorum. O yüzden mutlak direnç bölgeleri, mutlak destek bölgeleri, mutlak kanallar kesinlikle takip edilmeli. Aldığımız hisseyle evlenmemeliyiz arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Basit hareketli ortalamanın altına inmiş. Bu bir düşüş göstergesidir. Tilson yukarıda kaldı, sel vermiş. Bu bir yani bizim şeyimiz. Bu bir satış göstergesidir. Bunların tersine dönmesi için arkadaşlar beklemek zorundayız. Bu tersine döndüğü zaman işlem mutlaka yapılmalıdır. Almış olan arkadaşlar içerisinde de en azından maliyet azaltacaklarsa bile, tutan arkadaşlar için şunu söyleyeyim. Yani tutmak isteyenler için maliyet azaltacaklarsa bile onlar da teyit beklemek zorundalar arkadaşlar. Ben bir sonrakinde Twitter'da şeyi yayınlarım. Buy sinyali verdiğinde yayınlamaya çalışırım arkadaşlar. Takip ediyorum zaten Ereğli'yi. Ama bu sene temettü vermemesi bu açılışa sebep oldu. Tam da sıkıntılı bir bölgede. O yüzden burayı acil agresif bir şekilde ya üstüne atacak yükseliş devam etmesi için, eğer yapamıyorsa bu destek bölgesinden kesinlikle kuvvetli bir yükselişle tekrar geri gelmesini temenni ederim. Yoksa aşağıda zaten değerler belli. Daha önce bunları da konuştuk. Stok RSI tarafında da 20'ye yaklaşıyor. Bu da bir yerde iyi. Çünkü neden iyi? 20'ye yaklaşırsa tepki alır. Agresif tepki alırsa da direnç bölgesini, artık burası çok da kuvvetli bir bölge olmadı. Gap. Burayı gap'i almak için bunun üstüne atmak ister arkadaşlar. Yani ani tepki verirse, buralardan ani tepkiler verirse aslında yani fırsat kaçırılmamış da olur. Tabii ki yatırım tavsiyesi niteliği taşımamakla birlikte kesinlikle teyitleri beklemek zorundayız. Dediğim gibi bu destek bölgesi şu anda benim beklediğim buraya kadar sarkar. Buradan sonra tepki almasını da bekliyorum günlükte. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Ailemiz genişliyor. Bildirimleri açarsanız da videolardan zamanında faydalanırsınız. Beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın. Es geçmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.